Yapay zeka bir ürünün depodan kapımıza kadar olan yolculuğunu nasıl optimize ediyor? Lojistik sektöründeki rota belirleme ve envanter yönetimi gibi konularda ne gibi yenilikler yapılıyor?
Geçmişte aslında belirli yol haritaları, kombinasyonlar üzerinden rota belirleme süreçleri söz konusuydu. Aynı zamanda depolama sistemlerinde bizim elimizdeki lojistik depolarda bir düzen değil de bir sistematik üzerine işlem geçerliydi. Yani insan kontrolü tabanlı bir sistematik söz konusuydu. Artık bu e-ticaretle de entegre olması, aynı zamanda bu lojistik sektörünün süreç bandının hem yol süreç bandı hem depodaki kullanım noktasındaki süreç bandının optimize edilebilmesi mümkün hale geldi yapay zeka tarafında ve uygulamaları da ciddi manada arttı. Hemen bir örnek vereyim. Bir ürünü hangi ürünle yan yana koymanız gerekiyor? Çünkü siz orada personele ya da siz orada bir robota bu süreci yaptırıyor olacaksınız ve siz bir kutuyu çektiğiniz zaman o kutudan iki ürün almak yerine 5 ürün aldığınız zaman bir ticaret, e-ticaret tarafındaki satıştan bahsediyorum. Çok daha zamansal bir performans artışına sebebiyet veriyorsunuz. Aynı zamanda rota optimizasyonu da oldukça kıymetli bir noktada. Siz en hızlı, en efektif ve en az maliyetli bir yol haritasını çizdiğinizde, rotasını çizdiğiniz zaman sizin adınıza verimlilik artışı söz konusu oluyor. Fiyatsal tarafta ciddi manada bir kâra geçmiş oluyorsunuz. Aynı zamanda da personel noktasında ciddi manada bir azalışa geçmiş oluyorsunuz. Aslında yine perakende sektörüyle entegre bir alanı olduğu için lojistik sektörünü de beraber düşünüp ikisinin kombinasyonlarıyla çok daha verimli sonuçlar elde edebiliriz diyebilirim.